Aşağıdaki grafikte bir ailenin dört aylık elektrik, su, doğalgaz faturaları tutarları gösterilmiş. Grafiğin sütunlarının yapımında birim kareler kullanılmıştır. Ailenin dört aylık süreçte ödediği su faturalarının toplamı iki yüz yetmiş T L'dir. Buna göre bu aile dört aylık süreçte elektrik için ödediği tutar, doğalgaz için ödediği tutardan kaç T L fazladır diye sormuş soruda arkadaşlar. Şimdi su için baktığımızda mavilere bakacağız. dört tane burada, beş burada dokuz, üç burada on iki, altı burada on sekiz tane birim kare kullanılmış. Dolayısıyla iki yüz yetmişi on sekize böldüğümüzde bir birim karenin on beş olduğunu görmüş oluruz arkadaşlar. Şimdi elektrik için burada üç, altı, dokuz birim kare. Burada üç, altı, yedi birim kare. Yine üç, altı, sekiz birim kare. üç, altı birim kare. dokuz, yedi, on altı, sekiz daha yirmi dört, altı daha toplamda otuz kare kullanılmış. Doğalgaza bakıyoruz arkadaşlar. üç, altı burada, yedi burada, beş burada, dokuz tane de burada kullanılmış. altı, yedi, on üç, beş daha on sekiz, dokuz daha toplamda yirmi yedi kullanılmış. O zaman elektriğin doğalgazdan farkı üç tane birim kare demektir. bir birim kare on beş olduğuna göre toplamda üç çarpı on beşten kırk beş T L fazla olacaktır. Doğru cevap A şıkkı.